Afrika kıtasında insani yardımın siyasallaştırılması hangi ülkeler ve STK'lar tarafından gerçekleştirilmektedir? Bu ülkelerin ve STK'ların amaç ve hedefleri nelerdir? Öncelik olarak Afrika kıtasında yoksulluğa neden olan tarihi anlamadan hali hazırda kıtada devam eden yoksulluğu ve az gelişmişliği anlamamız mümkün değildir. Kıtanın kaynakları üzerinden geliştirilen kirli zenginliğin sömürge döneminden günümüze kadar kendiliğinden nasıl ürettiğini, genişlediğini ve geliştirdiğini sorgulamamız gerekmektedir. Bu kirli zenginliği sorguladığımızda emperyal ve sömürge tarih şu anki Afrika yoksulluğunun ve az gelişmişliğinin merkezinde yer aldığını görmekteyiz. Sömürge dönemine baktığımızda sömürgeci Avrupa devletleri ve misyonerler Afrika kıtasında sömürge teşebbüsünde birlikte hareket ettiler. Bu birlikte hareket etme sürecinde medeniyet misyonunu kullandılar. Sömürgeciler ve misyonerler birlikte hareket edip Afrika kıtasında okullar, yurtlar, yetimhaneler, kiliseler, farklı farklı kurumlar açtılar. Bu kurumlarda yerli insanları yetiştirdiler. Yetiştirdikleri yerli insanları sömürge sistemine entegre ettiler. Tabi olarak bu süreçte insanların dillerini, dinlerini ve kültürlerini değiştirdiler. Geçmişten günümüze baktığımızda misyonerlerin medeniyet misyonu adı altında Afrika kıtasının sömürgeleştirilmesinin meşrulaştırılmasına yol açması gibi günümüzde Batı STK'larda farklı isimler, farklı argümanlar adı altında Afrika kıtasında emperyal sisteme hizmet etmektedir. Kullandıkları argümanlara baktığımızda insan hakları, insani yardım, kalkınma yardımları gibi argümanlar kullanmaktadırlar. Gerçekten Afrika kıtasında sömürge döneminden günümüze kadar kıtada var olan STK'lar, Batı STK'ları, Avrupa STK'ları yoksulluğu azaltacaklarını, Afrika kıtasını kalkındıracaklarını iddia ettiler. Gerçekten bu söylediklerini yerlerine getirdiler mi? Sürece baktığımızda Afrika kıtasında söylediklerinin tam aksinin yaşandığını görüyoruz. Yoksulluğun azalmadığını, her geçen gün yoksulluğun arttığını, eşitsizliğin arttığını görmekteyiz. Kalkınma adı altında Afrika kıtasının sömürgeleştirildiğini ve bu sömürgeleştirilmenin farklı isimler adı altında devam ettiğini görmekteyiz. Bu ister istemez kıtada şu anda var olan Batı STK'larının sorgulanmasına yol açmaktadır. Batı STK'ları kullandıkları argümanların arka planında neyi amaçlamaktadırlar? Bu amaçlarına baktığımızda destek sağladıklarını görmekteyiz. Örneğin 2019 yılında Nijerya'da Boko Haram terör örgütüne Amerika Birleşik Devletleri merkezli insani yardım kuruluşu olan Mercy Corps Boko Haram terör örgütüne destek sağladığı iddiasıyla Nijerya hükümeti tarafından faaliyetleri yasaklanmıştı. Aynı şekilde UNICEF'in bazı çalışanlarının Boko Haram terör örgütüne casusluk yaptığı gerekçesiyle faaliyetleri geçici olarak askıya alınmıştı. Tabii bu belli bir süreden sonra bu yasaklar hangi nedenlerden dolayı olduğunu bilmiyoruz ama yasakları kaldırılmıştı. Aynı şekilde 2017 yılında Suriye'de PYD lojistik ve ekonomik destek sağladığı iddiasıyla Amerika Birleşik Devletleri İnsani Yardım Kuruluşu olan Mercy Corps Türkiye Cumhuriyeti tarafından faaliyetleri yasaklanmıştı. Aynı şekilde Batı STK'ları Afrika kıtasında iki ülke arasında köprü vaziyeti, köprü faaliyetleri yürütmektedirler. Örneğin ülkede büyük bir ihale olacağı zaman veyahut da bir silah ihalesi olacağı zaman bu iki ülke arasında bir nevi diplomatik faaliyet görevi görmektedirler. Aynı şekilde bölgede, kıtada faaliyet yürüten Batı STK'ları bilgi sağlayıcı görevi de görmektedirler. Ülkelerle ilgili raporlar hazırlamaktadırlar. Bulundukları bölgelerde raporlar hazırlayarak ilgili ülkelere göndermektedirler. İlgili ülkeler bu raporlar üzerinden o ülke hakkında yeni politikalar üretmektedir. Bazen bakıyoruz bu raporlar neticesinde iki ülke arasındaki diplomatik faaliyetlerin sonlandırıldığını görmekteyiz. Aynı şekilde Batı STK'larının kıtada ülkede herhangi bir kışkırtma ve isyan veya ayaklanma çıkarılması faaliyetlerinde yer aldıklarını görmekteyiz. Aynı şekilde isyanların bastırılmasıyla ilgili faaliyetlerde yer aldığını görmekteyiz. Kıtada rekabet eden birçok Avrupa devletinin kıtada yüzlerce, belki binlerce STK'sı bulunmaktadır. Bu STK'lar farklı farklı isimler adı altında faaliyetlerini yürütmektedirler.